Diyemem. Bence biraz daha zamana ihtiyacı var.
Peki. O zaman Kemal Bey'in sorusu var. E, E K G Y O.
E, son dönemde gene on liranın altına doğru bir kayma yaptı emlak. Bu arada gene kafa karıştıran hamleler görüyoruz. İşte Fikirtepe operasyonunu yaptı, kafalar karıştı.
Hı hı.
Biraz daha bir miktar orada hareketlilik var. Ee, bakıldığı zaman biz artık emlakta şeyden sıkıldık herhalde yatırımcı olarak. Tam böyle on üç on dört oluyor, tak bir şey geliyor. on iki, on bir on iki oluyor, tak işte bir haber geliyor. Bilanço kötü geliyor. Daha doğrusu bilançonun öncesinde çok sert bir hareketlilik görüyor, sonra bilanço baskısı görüyoruz falan. Enteresan hareketlilikler gördüğümüz bir konjonktürden geçtik. Şimdi şöyle, ben gayrimenkul yatırım ortaklıkları portföyde bulundurulabilir diyordum. Eskiden emlak konut tarafında da bu kadar e, olumsuz haber akışından kaynaklı on liranın, benim hani düsturum hep şuydu. on liranın altında emlak biriktirelim. Ee, şu ana kadar da aslında hiç fena taşımadı bizi.
Hı hı.
Yani on iki on üç liralara kadar bir yüzde otuz, yüzde kırklık hatta bir miktar daha maliyetinize göre farklı paylar aldırttı bize. Ee, ya gene on liranın altında emlak toplanabilir mi? Evet, çünkü emlakın iş modeli olarak e, özellikle pozitif kendine yazabileceği bir dönem var. Fikirtepe belki bizim çapımızın çok üstünde kar getirebilir. Benim kafam basmadı nakdi buralarda harcamayı. Ee, hani ama hani e, vardır bir açıklaması, vardır bir denklemi. E, ama şöyle söyleyeyim, ya gene on lira altında ben emlak böyle bir köşede tutar mıyım? Tutulabilir. Yukarıya potansiyel olabileceğini düşünüyorum. Ama hani tercihim gayrimenkul yatırım ortaklıklarında torunlardan yana olur. Torunların payı biraz daha son dönemdeki hareketle birlikte bana biraz daha avantajlı geliyor ve kırk altı liralardaki bir torunlar altmış beş yetmiş hattına doğru yükselmesini beklediğim bir kağıt için aslında hiç fena da bir marj bırakmıyor. Bu şu demek değil. Gene aslında dokuz liralara yakınlarında emlak potaya girebilir. Gene o bir reaksiyon gösterebilir. Normalde bu konjonktür hiç bozulmasaydı ben emlakta on sekiz liralara doğru bir hareketlenme bekleyebilirdim.
Hı hı.
Ama konjonktür o kadar yaraladı ki emlak konusunda elim bazen gitmiyor. Gene de on liranın altındaki emlakın gene bir reaksiyon gösterebileceğini düşünüyorum ama gayrimenkul yatırım ortaklıklarında tercihim torunlar olur.